Yurt dışında İngilizce öğrenmenin maddi, manevi hatta kişisel faydalarını konuşacağız. Maddi kısmından başlıyorum. Yurt dışında İngilizce öğrenmek kariyer fırsatları ve maaş potansiyelini arttırabilir. Globalleşen dünyada İngilizce bilen bireyler daha yüksek maaşlı işlere erişim sağlayabilir ve uluslararası iş piyasasında rekabet avantajı elde edebilir. Ayrıca yurt dışında eğitim almak öğrencilere uluslararası iş bağlantıları ve ağ oluşturma imkanları sunar. Mesela üniversite mezuniyetiniz sonrasında iş aramak yerine İngiltere'de bir yıl dil eğitimi aldıktan sonra iş aramanız daha sağlıklı başlangıçlara sebep olabilir. Burada uluslararası bir şirkette işe başlar ve İngilizce bilgisinden dolayı yüksek maaşlı iş teklifi alabilirsiniz. Kişisel faydaları. Yurt dışında İngilizce öğrenmenin kişisel faydaları arasında dil becerilerinin doğal bir ortamda geliştirilmesi, kültürel değişim ve adaptasyon yeteneklerinin artması yer alır. Yeni bir ülkede yaşamak bireylerin özgüveni ve bağımsızlığını geliştirir. Ayrıca farklı kültürlerle etkileşimde bulunmak bireylerin dünya görüşünü genişletir. Mesela Malta'da İngilizce öğrenmeye gittiniz. Bu süreçte farklı kültürlerle etkileşimde bulunacaksınız. Özellikle İspanya'dan ve İtalya'dan çok fazla sayıda turistle karşılaşıp arkadaşlık edineceksiniz. Kendinize olan güveniniz artacak ve dil becerinizi geliştirirken aynı zamanda farklı insanlarla dostluk kuracaksınız. Bu deneyim sizin dünya görüşünüzü genişletecek ve size evrensel bir perspektif kazandıracak. İngilizce neden yurt dışında öğrenilir? Yurt dışında İngilizce öğrenmek dil becerilerini doğal bir ortamda ana dili İngilizce olan kişilerle pratik yaparak geliştirme fırsatı sunar. Bu dil öğreniminde hızlı ilerleme sağlar ve dilin kültürel bağlamını anlama imkanı verir. Ayrıca yurt dışında eğitim almak global bir perspektif kazandırır. Mesela İrlanda'da bir dil okuluna katıldığınızı hayal edin. Burada İngilizcenin günlük hayatta nasıl kullanıldığını öğreneceksiniz. Yerel halkla etkileşimde bulunarak dilinizi doğal bir şekilde geliştireceksiniz. Ayrıca İrlanda'nın kültürel çeşitliliğini deneyimleyerek İngilizceyi sadece bir dil olarak değil, bir kültür aracı olarak da öğreneceksiniz. Şimdi gelelim klişe sorulara. Türkiye'de dil eğitimi alamaz mıyım? Türkiye'de de kaliteli İngilizce eğitim programları bulunuyor. Ancak yurt dışında eğitim almak dil öğrenimini yerel kültür ve pratik anlamı ile bütünleştirme avantajı sunar. Türkiye'de eğitimler özellikle ana dil İngilizce olan öğretmenlerle ve yoğun İngilizce pratik imkanlarıyla tamamlanabilir. Ancak yurt dışında eğitim aldığınızda dil pratiği ve kültürel etkileşim konusunda daha avantajlı olduğunu fark edeceksiniz. Örnek vermem gerekirse Türkiye'de bir kursa gidip dersten sonra hayatınız Türkçe devam edecek. Ama yurt dışında İngilizce konuşmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da sizi doğal olarak geliştiriyor. Online eğitim uygulamaları işe yaramıyor mu? Online eğitim uygulamaları İngilizce öğreniminde önemli rol oynar ve temel dil becerilerinin geliştirilmesi de etkilidir. Ancak bu uygulamalar genellikle gerçek hayattaki konuşma pratiği ve kültürel etkileşimleri tam olarak sunamaz. Yurt dışında eğitim almak dil öğrenimini daha kapsamlı ve etkileşimli bir deneyime dönüştürür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.